Hi, merhabalar. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Bir miktar heyecanlıyım. <laughs> Şu gözlüğü çıkarsam mı acaba? Yok, kalsın. Daha iyi sanki. Bu arada kameraya bakamıyorum. Kendime bakmak istiyorum. Daha iyi konsantre oluyorum. Evet, videonun konusuna gelecek olursam bir geleyim artık. Şimdi şöyle ki son günlerde yaşadığım bir deneyim sürecinden ve bu süreç içerisinde aklıma gelen bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Ee, ikisini e, belli bir yerde bağdaştırdım ve sonucunda bu videoyu çekiyorum şu an. Ee, hani bazen bir kitap hayatımızda bir anı yakalar ya, benim için de öyle oldu. Ve bu düşünceyi sizinle paylaşmak istedim. Birkaç gün önce Instagram'ı kapatma kararı aldım. Daha doğrusu dondurdum. E, bu basit bir şey gibi görünebilir ama benim için e, ilginç bir e, farkındalığın sürecini başlattı. Bu süreç içerisinde Cesur Yeni Dünya geldi aklıma. Çünkü kitaptaki sistem baskısı ve e, yaşadığım Instagram deneyimini büyük ölçüde bağdaştırdım. Instagram'da sürekli ne üretsem, ne paylaşsam, nasıl paylaşsam, nasıl görünsem, kim ne düşünür gibi gibi birçok şey düşünüyordum. Ve bu çok yıpratıcı gerçekten. Ee, düşüncelerim, fikirlerim, sesim baskı altındaydı. Duymuyordum kendimi. Düşüncelerim bile bana ait değilmiş gibi geliyordu. Bu çok korkunç bir şey gerçekten. Bu durum beni hem mental hem bedensel olarak çok yıprattı. Cesur Yeni Dünya kitabında da e, insanlar Bokanovsky prosesiyle standartlaştırılıyor. E, hmm, sorgulama yetileri ellerinden alınıyor. İtaatkar hale getiriliyor. Bugün e, bu durumu biz sosyal medyada yaşıyoruz aslında. E, bizi tüketmeye, kıyaslamaya ve e, tek bir kalıba sığdırmaya zorluyor. E, kitapta onarmak yerine atmak iyidir felsefesi var mesela. Bunu okuduğum zaman içim cız etmişti. Aktivistlerin gözü yaşlı maalesef. Ee, Instagram'da da tüketim sadece maddi değil. Ee, zamanımız, kişiliğimiz, kimliğimiz, dikkatimiz. Ne oluyor? Bunları tüketiyoruz. Ee, ve beraberinde büyük bir e, boşlukla yüzleşiyoruz maalesef. Instagram'ı kapattığımda e, fark ettiğim şey, dış uyaranlar kalkınca iç sesim ve e, bedenim, bedenimin farkındalığı arttı. E, daha farklı hissetmeye başladım. Nefes alışverişim bile farklı olmaya başladı. Gerçekten bu çok tuhaf bir deneyimdi benim için. Ee, özgürlük gibi bir hafiflik geldi. Ya Rabbi çok şükür. <laughs> Bu bir adaptasyon ve uyanış süreci benim için. Ee, malum çok yeni, hala devam ediyor.
Ee, kendimi yeniden buldum diyebilirim. Bazen geri çekilmek gerçekten insanı özgürleştiriyor. Bunu istemeyerek de olsa denedim ve gördüm. Her şerde bir hayır vardır işte. Ee, bilinç düzeyim arttı ve e, hayatımdaki olaylara daha farklı bir pencereden bakıyorum. Farklı bir yerden yönetiyorum var olanı. Bu benim için çok değerli bir şey. E, mutluluk verici. Bunu yeni, yani yönetebilmek e, çok çok güzel bir şey gerçekten. Umarım bu baskıyı kendini, kendinde hisseden herkes e, bir an önce en kısa sürede kendine bu iyiliği yapar. E, bir yerde dur demeliyiz kendimize. E, ama yönetebiliyorsa da bir problem yok. E, bu şekilde <laughs> heyecanlıyım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.